Ailenizin tarih öğretmeni Gürcistan'daki modern Gürcistan'ın kalbi Tiflis'teki gezisine devam ediyor. Hepinize selamlar, sevgiler. Şu anda Sameba Katedrali'nin önündeyiz ve burada şu anda Gürcistan'ın başkenti olan şehrin Tiflis'in adının nereden geldiğini anlatacağız. Meşhur yazar Necati Cumalı'nın bütün şehirlere kardeş dediği Tiflis'in adı nereden geliyor? Evet, bizim hikayemiz Tiflis'in gezi hayatı değil, Gürcistan'ın tarihi ve ben şimdi size bu Tiflis isminin nereden geldiğini anlatacağım. Rivayet odur ki, Gürcü efsanesine göre Kral Vahtang Gorgasali burayı bir av yeri olarak kullanmaktadır. Dönemin başkenti daha önce de gittiğimiz Mçheta'dır. Bu bölgede kral klasik sülün avlarından bir tanesine çıkar. Atmacasını ya da bazı rivayetlerde şahinini saldığı gibi yaralamış olduğu sülünün peşine gönderir. Ulan bizim atmaca bir gider, bir daha geri gelmez. Tabi neticede kralın atmacası bu. Yani bizim gibi gariban değil. Bizi burada kaybolsa kimse sormaz. Ama kralın atmacası olunca hemen tazılar peşinden fırlar giderler. Bir süre sonra hem kralın atmacasını ya da şahinini hem de vurduğu sülünü bir kükürtlü su, daha doğrusu bir sıcak su kaynağı içerisinde bulurlar. Gelirler bir bakarlar ki o yaralanan, okla yaralanan sülün de yarası iyileşmeye başlamış. Demek ki derler burada güzel bir su var, burada şifalı bir su var. İşte o zaman Kral Vahtang Gorgasal burada bir şehir kurulmasını emreder. İşte bizim Türklerin, yani bizim Tiflis dediğimiz, Gürcülerin Tibili dediği şehir Kral Vahtang Gorgasali'nin bu emriyle kurulur. İşte o Kral Vahtang Gorgasal'ın heykeli bugün eski Tiflis'te yeni Tiflis'i birleştiren bölgede Metekhi Kilisesi'nin bulunduğu kayalığın üzerinde aynen şu şekilde bütün Gürcüleri selamlar. Bizim Tiflis olarak bildiğimiz bu şehrin Gürcüce'deki karşılığı olan, etimolojik karşılığı olan kelime Tbilisi. Yani Tiflis derseniz burayı bilmezler. Gürcüler Tbilisi diyor. Tibili Gürcüce'de ılık, sıcak anlamına geliyor. İşte o kükürtlü sıcak suya izafeten buraya Tbilisi denmiş. Evet, Gürcülerin efsanesi olur da bizim Evliya Çelebi durur mu? Evliya Çelebi'nin anlattığı hikayeye göre bu bölge, yani Tiflis şehri İskender-i Zülkarneyn'in hazinedarı olan Leysel Bitlis tarafından kurulmuştur ve hatta Profesör Ahmet Akgündüz'ün yazdığı bir makalede Osmanlı arşivlerinden aldığını söylediği bilgilere göre bin dokuz yüzlü yıllarda Tiflis ile Bitlis Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında imzalanan bir anlaşmayla kardeş şehir yapılmıştır.
Tabii bizim Evliya klasik sallamasyonlarından, o güzel atmasyonlarından bir tanesini yapmış olabilir. Ama neticede Gürcü efsanesi olsun da burada bir de bizim Evliya Çelebi'nin efsanesi olmasın mı? İşte güzel modern Gürcistan'ın kalbi Tiflis. Biz buradayız, geziyoruz. Ailenizin tarih öğretmenini izlemeye devam edin.
ნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ადექნა ფოტომი ამბე საკვალი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო თანინანინანინაო, ანნანანი ნინაო თანინანინანინაო. ოგოგოგო კისი კისა აქ ჩამოდი წყლის ყისა, წყალი მას ვიკოკითა გამაზრელი კოცნითა. ანნანანი ნინაო თანინანინანინაო, ანნანანი ნინაო თანინანინანინაო.